Evet, selam arkadaş. Evet, selam arkadaşlar. Ee, benim bu videoyu yapış amacımdaki tek bir fark şu. Ben iki tane telefonum vardır ve mes- e, bir, iki, üç tane Facebook kullandım, kul açmışımdır. Ve Facebook'larım kapanıyor. Ve insanlar niçin kapattırıyor bu Facebook'larımı anlamıyorum ben. Ben bir şey bilmiyorum. Ben fazla anlamıyorum. Ben pasif kullanıcıyım. Anlamam ben onları. Benim Facebook'umu alır, kapatırlar adminler. Niçin kapattın sen benim Facebook'um, hakkın yoktur. Fotoğraf ister bana. Yani ben gerçek adımla açmış bir Facebook, Aloha ile Facebook. Bir Facebook açmışım, isim farklıdır ama gideyim ismimi değiştireyim Facebook alabilmek için. Böyle bir sistem yok. on iki senedir kullanıyorum ve kimse bize ee, bir şey olmadı. Ama siz kalkıp burada kafanıza göre siz çekiyorsunuz Facebook'ları, ondan sonra apa kapatıyor, alıyorsunuz. Ben istemiyorum böyle bir şey. Ben çok üzülüyorum. Yani ben seksi ve güzel kadınım ve yaşlı kadınım. Siz benim Facebook'larımı nasıl kapatabilirsiniz? Ben özel ve güzel bir kadınım. Neyse, her bir şey şaka. Ee, yani Facebook'lar kapatılıyor. Niçin kapatılıyor onu anlamıyorum. Niye kapatıyorlar onu da bilmiyorum. Ee, ama iki gündür Facebook yok, uyku yok, o yok, bu yok. Ah, böyle oturup oturup kalıyoruz. Oturup oturup kalıyoruz evde. Of of, ne yapacağız böyle bilmiyorum. Sayın admin amcalar, biraz tolerans tanıyın bize. Yani ondan mahrum, bundan mahrum, o yok, koca yok, hoca yok, aşk yok, para yok, şu yok, bu yok. E ne yapacağız canım? Azıcık sanal alemimiz var yani. Onu da lütfen biz ee, yaşayalım yani sanalda. Lütfen yani. O yüzden sayın admin amcalar, lütfen bize birazcık tolerans tanıyın lütfen. Rica ediyorum. Yani çok mağdur durumda kalıyoruz. Yani Avrupa'nın ortasında mağdur durumda Facebook'u olmayan bir kadın.
Facebook'u kapatılan bir kadın ve bu yaştaki bir kadın Facebook kapatılıyor. Niçin kapatılıyor? Sebep ne? Gerekçe ne? Yani e, kadın olmamız mı? Yoksa birilerini mi taciz ettim? Ben bu yaştan sonra kimi taciz edeceğim be? Allah Allah, millet beni taciz eder. Allah Allah. Biraz mantıklı düşünmek lazım. Ve bana söyledikleri orada yazıyor. E işte e, sahte Facebook bilmem ne kapatılmıştır. E, arkadaşım ben aile Facebook'um ayrı, arkadaşım ayrı. Bir de e, özel arkadaşlarıma açtığım bir Facebook var. Bir gecede dört tane Facebook kapatılır mı ya? Yuh size yani. Dört tane Facebook. Yuh yani yuh. Asıl bana yuh. Dört tane Facebook nasıl açabiliyorsunuz? Şimdi aile Facebook'u var. Efendim bir sanatçıyız. Ee, şimdi sanatçı arkadaşlarımız açık saçık resimler gösteriyor. Onlara bir Facebook açıyorsunuz. Efendime söyleyeyim, e, bir travesti transseksüel e, Facebook'umuz var. E şimdi onlar açık saçık ve bilmem fiyat şunlar bunlar yazıyor. E şimdi onu gören arkadaşlar olmuyor. Tekrar bir Facebook daha onu açıyorsunuz. E bu arada oyun oynuyorsunuz. Onun için de Facebook gerekiyor, komşu gerekiyor. E biz ne yapıyoruz? E bu Facebook'ları böylece kullanmış oluyoruz. E ne yapıyoruz? Tek bir Facebook'ta olmuş olsa e, arkadaşların gönderdiğini aileler beğenmiyor, aileni gönderdiğini o beğenmiyor. Onu yani insanları memnun etmek çok zor. O yüzden böyle bir yola e, çıkmış oluyoruz. Çare bulduk. Ama ne yazık ki onu da admin amcalar bize çok gördüler. Ah ah, Viyana'nın ortasında Avrupa'da yaşıyoruz başkentte ama Facebooksuz bir gecenin bu saatinde bir kadın. Ah ah, sıfır iki elli sekiz saat uyku yok. Sinirlerim çok bozuk. Ben çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Lütfen bu tür şeyde mağdurlara yapılan varsa bana bir yol gösterir misiniz lütfen? Ne yapmam gerekiyor? Çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Çünkü burada gece. Teşekkürler.